Bir hizmetçi mutfağı temizlerken sandalyeden düştü. Efendi hemen yanına geldi, onu kaldırmaya çalıştı ve sonra karısına seslendi. Kadın geldi ve sinirli bir şekilde "Bu kadar gürültü neden?" dedi. Kocası cevap verdi, temizlik yaparken sandalyeden düştü. Kibirli karısı umursamazca, "E düştüyse ne olmuş yani, bana ne?" dedi. Kadın annesiyle telefonda konuşurken kocam son zamanlarda o hizmetçiye fazla acıyor dedi. Bu sırada iyi kalpli adam hizmetçiyi kaldırıp kanepeye oturttu. Kibirli karısı bunu görünce öfkeyle "Nasıl cesaret edersin o hizmetçiyi buraya getirmeye, kanepeye mi oturttun onu?" diye bağırdı. Adam sakin bir şekilde yürüyemiyordu, dinlensin diye oturttum dedi. Kadın yine kibirle buraya getireceğine mutfağı temizlemeye devam etseydin ya diye karşılık verdi. Adam ayağı çok acıyordu, çalışamazdı. Bu yüzden buraya getirdim dedi. Hizmetçi biraz daha iyiyim, temizliğe devam ederim dedi ve mutfağa döndü. Kibirli kadın arkasından bekle bakalım o hizmetçiye ne yapacağımı göreceksin diye annesine söyledi. Hizmetçi mutfağı temizlerken kadın içeri girdi ve küçümseyerek böyle çalışman sana çok yakışıyor, bu evin hakimi, benim seni bir daha kocama yaklaştırmam dedi. Hizmetçi sessizce ben ondan bir hak istemiyorum dedi. Kadın alayla gerçekten mi, o zaman neden ona sarıldın, düşerken her şeyi gördüm dedi. Hizmetçi ben sadece düştüm, o da bana yardım ediyordu dedi. Kadın bağırarak yalan söyleme diye çıkıştı. Bu sırada koca gizlice her şeyi dinliyordu. Kibirli kadın hizmetçinin saçını çekip bir daha kocama yaklaşırken görürsem pişman olursun dedi. Sonra emir verdi, git bana bir çay yap. Hizmetçi topallayarak gitti, çayı getirdi. Kadın bir yudum aldı ve bu ne biçim çay, al götür dedi. İyi kalpli koca o anda içeri girdi ve bu yaptığın nedir diye sordu. Kadın savunmaya geçti, ben hiçbir şey yapmadım dedi. Adam sertçe onun yaralı olduğunu biliyorsun. Yine de onu zorluyorsun. Mutfakta nasıl davrandığını gördüm, kibrini artık saklayamıyorsun dedi. Kadın bağırdı, ne dediğini anlamıyorum. Adam ona hakaret ettin, aşağıladın. Şimdi de masum numarası yapıyorsun. Ne kadar utanmaz oldun, en iyisi evi terk et dedi. Kibirli kadın öfkeyle kocasından çok başkalarını düşünen bir adamla yaşamak istemiyorum dedi ve hizmetçiyi itip çıktı. İyi kalpli adam hizmetçiye dönüp eşimin davranışı için senden özür dilerim dedi. Hizmetçi gözleri dolarak hayır efendim, asıl ben size teşekkür ederim acımı anladığınız için dedi. Peki siz ne düşünüyorsunuz izleyiciler? Adam doğru mu yaptı? Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.